Merhaba arkadaşlar, Kimya Dünyası'na hoş geldiniz. Sıvı çözeltilere devam ediyoruz. Koligatif özelliklerden buhar basıncının alçalmasında kalmıştık. Bu kısmı iki bölüm altında inceleyeceğiz. İlk kısmımız burası. Şimdi buhar basıncının alçalması nedir arkadaşlar? Yine tanımını yapalım, tanım karşımıza çıkar. Saf bir sıvının içerisinde uçucu olmayan bir madde çözündüğünde ne olur arkadaşlar? Oluşan çözeltinin buhar basıncı, buharlaşma miktarı saf sıvının buhar basıncından veya buharlaşma miktarından daha düşük olur. Neden? Çünkü buharlaşma dediğimiz şey sıvının yüzeyinde gerçekleşen bir olaydır. İşte sıvı molekülleri kopup buharlaşıyorlar. Ama bu sıvı molekülleri birbirine bağlandığında bir de bir içerisinde uçucu olmayan bir madde çözdüğümüz zaman ne yapıyor? Bir de o geliyor buradaki bağları tutuyor. Bundan dolayı bu bağlar kuvvetli olduğu için kopması zorlaşıyor. Daha az buharlaşıp daha az basınç oluşturuyor diyebiliriz. Mesela işte saf su mu daha çok buharlaşır, tuzlu su mu? Tabii ki de saf su daha çok buharlaşacak, tuzlu su daha az buharlaşacak örnekleri verebiliriz. Şimdi buhar basıncının alçalmasında kullandığımız bir yasa var arkadaşlar. Nedir bu yasa? ROULT yasası. ROULT yasasına başlamadan önce temel birkaç tane bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Nedir bu bilgilerden bir tanesi? Mol kesri. Biz mol kesrini büyük X harfiyle gösteriyoruz. Peki ne demektir mol kesri? Mol kesri şu arkadaşlar, bir çözelti karışımı içerisindeki, sıvı çözelti karışımı içerisindeki bir maddenin mol sayısının toplam mol sayısına bölümü demektir. Yani X eşittir N kendisi bölü N toplam şeklinde aklımıza tutabiliriz. Aynısını nerede görmüştük zaten? Gazlarda görmüştük. Gazlardaki mol kesriyle bu mol kesri aynı şey demek. Şimdi burası iki tane durum göstermek istiyorum. Birinci durumumuz şu olsun. Bu kabın içerisinde A sıvımız olsun. Bir de B sıvısı olsun. Şimdi ben buradan A'nın mol kesrini bulmak istiyorsam ne yapmam lazım arkadaşlar? Na bölü toplam mol sayısıydı. A'nın molü bölü A'nın artı B'nin molüne ne yapacağım? Böleceğim. Veya B'nin mol kesrini bulmak istiyorsam B'nin molü bölü Na artı NB'ye bunu bölersem her ikisinin de mol kesrini ne yapmış olurum? Hesaplamış olurum. Bu birinci durumumuzdu. Peki ikinci durumumuz ne? Diyelim ki bir kabımız var. Bu kabımızın içerisinde A sıvısı var. Bir de B katısı var. Şimdi buraya dikkat. Buhar basıncı kime özgü bir şey? Kim buharlaşır? Sıvılar. O yüzden sadece burada sıvı olanların mol kesrini bulacağız. A'nın mol kesrini bulmak için ne yapacağım? A'nın mol sayısı bölü. Şimdi beni dikkatlice dinleyin arkadaşlar. A'nın mol sayısı artı B'nin mol sayısı yapacağız. Ama B iyonik çözünen bir madde olabilir. Moleküler çözünen bir madde olabilir. Bu yüzden B'nin mol sayısını bir de ne ile çarpacağız?
İyon sayısıyla çarpıp toplam mol sayısını bu şekilde bulacağız. Ne demiştik? Koligatif özellikler çözeltideki iyon derişimine göre değişen özelliklerdi. Bundan dolayı toplam molü alırken katı varsa katıyı da iyon sayısıyla çarpmayı unutmayalım. Unutursak işlemimiz yanlış çıkar. Peki. Diyelim ki elimizde katı sıvı bir homojen karışım var. Bu katı sıvı homojen karışımda biz oluşan yeni çözeltinin buhar basıncını nasıl ölçebiliriz? Şimdi dedik şöyle bir kabımız vardı. Bu kabın içerisinde A sıvımız vardı. Bir de kim vardı? B katımız vardı. Şimdi kim buhar basıncı yapacaktı? A sıvısı. O zaman biz sadece A'nın buhar basıncını bulursak, karışımdan sonraki buhar basıncını bulursak çözeltiyi de bulmuş oluruz. Peki bunu nasıl bulabiliriz? A'nın kısmi buhar basıncı eşittir PA çarpı ne eşittir? X A'ya. Şimdi buradaki demek istediklerimiz nedir? Şu bizim A'nın saf haldeki buhar basıncı. Saf haldeki, yani hiçbir şeyle karıştırmadan önceki buhar basıncına biz ne diyormuşuz? PA diyormuşuz. XA gösterdiğimiz neydi arkadaşlar? Mol kesriydi. Buradaki bulduğumuzda kısmi buhar basıncı, yani karıştırdıktan sonraki A'nın karışımdan sonraki buhar basıncı da bize neyi vermiş oldu? Bunu vermiş oldu. Peki bizim burada bulmuş olduğumuz PA eşittir aynı zamanda çözeltideki tek sıvı olduğu için çözeltideki buhar basıncına eşittir dedik. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili soru yapalım. Birazcık daha konumuz iyice otursun şöyle. Ne demiş bize? 10 derecede suyun buhar basıncı 9.2, yani hiçbir şeyle karıştırmadan önceki buhar basıncı neymiş? 9.2. Aynı sıcaklıkta 1 mol şekerin 162 gram suda çözünmesiyle elde edilen çözeltinin buhar basıncı nedir diyor. O zaman bizim şurada suyun mol sayısına bir ihtiyacımız olacak. 162 bölü 18 dersek buradan ne gelir? 9 mol gibi bir değer gelmiş oldu. Demek ki elimizde de 9 molde su var. Taktik neydi arkadaşlar? Sadece su olan üzerinden hareket ediyor. Yani sıvı olan üzerinden hareket ediyorduk. Sıvımız kim? Su. O zaman biz suyun nesini bulacağız? Kısmi basıncını bulacağız. Saf haldeki buhar basıncı ne kadarmış? 9,2. Suyumuzdan kaç mol vardı arkadaşlar? 9 mol vardı. Peki toplamda kaç molümüz var? 9 mol suyumuz var. Artı 1 mol şekerimiz var. İyon sayısı 1. Çarptık. Buradan ne gelmiş oldu? 9 bölü 10. O zaman 92 çarpı 9 yaparsak 2 kere 9 18, 81, 82, bir virgül kaydırdık bölü 10 dersek yeni buhar basıncımız 8,28 milimetre civa olarak çıkmış oldu. Bu suyun buhar basıncı aynı zamanda kimin buhar basıncı arkadaşlar? Çözeltinin. Çünkü bunun içerisinde tek olan sıvı kimdi? Suydu dedik. Peki.
Bir sonraki sorumuza gelelim. Yukarıdaki verilen çözeltilerin aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarını kıyaslayınız demiş. Şimdi 0,3 mol 1 litre, o zaman kaç molar yapar arkadaşlar? 0,3 molar yapar. 0,3 bölü 1 yaptık hemen N bölü V'den. Şekerin iyon sayısı kaç? 1 çarpı 1 dedik. Buradan ne geldi? Çarpım 0,3 geldi. Yine aynı mantıkta 0,2 bölü 1'den 0,2 molarmış çözeltim. 2 tane iyonum var. 0,2 çarpı 2'den 0,4 geldi. 0,1 mol bölü 500 metre yani 0,5 yaptık. 1 bölü 5 0,2 molar yapar. Kaç tane iyonum var? 3 tane var. O zaman 0,2 çarpı 3 dersek arkadaşlar buradan da 0,6 olarak gelmiş olur. Şimdi şöyle düşünün. Ne kadar çok iyon derişimi olursa tanecikler o kadar kuvvetli tutulacak. Buharlaşma miktarım o kadar azalacak. Doğal olarak da buhar basıncım azalacak demektir. Burada buhar basıncı en yüksek olan kim oldu o zaman? Çarpımı en düşük olan 1 büyüktür 2'den, 2 büyüktür 3'ten şeklinde sıralama yapabiliriz dedik. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. 25 derecede saf suyun buhar basıncı 25 mm civaymış. Yani karıştırmadan önceki buhar basıncı. 14,4 gram suda hemen molünü bulalım. NH2O 14,4 bölü 18. 144 desek 8 kere 0 8 mol mu geldi buradan? 0,8 mol elimize ne varmış? Suyumuz varmış. 12 gram üreden bahsediyoruz. Ürenin de hemen molünü bulalım. N üre eşittir 12 bölü üreyi de 60 vermiş bize. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 5 0,2 mol olarak gelmiş oldu. Şimdi üre katısı olduğuna göre onun buhar basıncı olmayacak. Sadece kimin olacak? Suyun olacak. O zaman biz suyun kısmi buhar basıncını bulalım. Saf haldeki buhar basıncım kaçtı? 25'ti. Sudan kaç molümüz vardı? 0,8 molümüz vardı. Toplamda mol sayımız 0,8 artı 0,2 üre olduğu için suda moleküler çözünecektir. Çarpı 1 dedik. Buradan ne gelir arkadaşlar? 25 çarpı 0,8 bölü 1 gelir. Sonucumuz kaç olmuş oldu? 20 olmuş oldu ve Edirne olarak cevabımızı işaretledik. Bu bölümde arkadaşlar neyi görmüş olduk? Sıvı, katı, homojen karışımlarda çözeltinin buhar basıncı nasıl hesaplanır bunu görmüş olduk. Bir sonraki bölümümüzde sıvı sıvı homojen karışımlarda nasıl hesaplanır onu göreceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi de unutmayalım tabii ki de bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.